Esasen bu türkünün hikayesine, incelemesine geçmeden önce Yemen cephesiyle alakalı bazı bilgiler vermekte fayda var. Bu cephe gerçekten de Birinci Dünya Savaşı esnasında kanlı çatışmalara yer olan bir cephedir. Asıl adı Hicaz-Yemen cephesidir. Tabii Türk halkı tarafından daha çok Yemen cephesi olarak bilinmektedir. Yapılan araştırmalar ve gösterilen kaynaklara göre Osmanlı İmparatorluğu dört farklı tümen ile Yemen cephesinde bulunmaktaydı. Fakat İstanbul'daki sarayın vurdum duymazlığı, hatta başka bir tabir kullanmak gerekirse dönemin her gelişmesine gösterdiği kayıtsızlık Hicaz-Yemen cephesinde de kendini gösteriyordu. Bu dört farklı tümene yeterli sayıda destek maalesef sağlanamıyordu. Bu desteksizliğin sebebi iletişim kaynaklarındaki yetersizlik değildi. Dönemin Türk ordusu bugüne göre, bugüne kıyasla bugünden farklı olarak dönemin teknolojik gelişmelerine gerçekten iyi entegre olan ve iletişim kaynaklarını, iletişim teknolojilerini çok iyi kullanan bir orduydu. Öyle ki telgraf sistemini en iyi kullanan orduların başına geldiğini söylemek hiç de abartı olmaz. Örnek vermek gerekirse Rusya ordusu o dönem telefon teknolojisini çok iyi kullanıyordu. Türk ordusu da telgraf sistemini çok iyi kullanıyordu. Hatta teknolojik anlamda da geliştirebiliyordu. İşte bu sebeptendir ki Yemen cephesinden gelen talepler elbette İstanbul'daki saraya ulaşıyordu. Fakat maalesef birçoğu cevapsız kalıyordu. Şimdi bugünden bakınca bu durum affedilemezmiş gibi gözükmesine rağmen sanki her şerde bir hayır vardır sözünü haklı çıkarırcasına bu olumsuz durumda kendi içinde birçok olumlu durumu yaratmıştır. Birçok kurmay subayımız genç yaşta büyük tecrübeler kazanmıştır. Örnek vermek gerekirse nasıl Mustafa Kemal Paşa Çanakkale Savaşı'ndan önce Trablusgarp'ta büyük tecrübeler kazanmış ise İsmet Paşa da Hicaz-Yemen cephesindeki bu imkansızlıkların yarattığı ortam içerisinde büyük tecrübeler kazanmış, insanüstü gayret göstermiştir. Büyük tarihçimiz, büyük bilim insanımız İlber Ortaylı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk adlı kitabında İsmet Paşa ile alakalı şu bilgileri verir. İsmet Paşa'nın çok tecrübeli bir kurmay olduğunu görmek için yaptıklarına bakmak gerekir. Trablusgarp'ta yoktur ama Yemen'de vardır ve o sırada paralel bir kavganın içindedir. Balkan'ın ne olduğunu biliyordu ve aynı zamanda karargah subayıydı.
Tekrar Yemen cephesine dönersek, Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on altı yılında dönemin Arap aşiretleri İngilizlerin desteğiyle kendilerini koruyan, kollayan Osmanlı Devleti'ne karşı bir isyana giriştiler. Bir ön not vermek istiyorum. Buradaki amacım hiçbir ulusu, hiçbir toplumu eleştirmek, küçük düşürmek veya aşağılamak değildir. Sadece artık doğruluğu, gerçekliği kesinleşmiş bir bilgiyi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Biraz empati yapar ve masanın diğer tarafına geçersek o bölgedeki dönemin Arap aşiretleri, Arap toplumu kendilerince haklı olabilir. Bunu bir isyan değil de haklı bir bağımsızlık mücadelesi olarak yorumlayabilir. Saygım sonsuz. Ancak bu durumu haklı bir mücadeleden çok emperyal güçlerle işbirliği yaparak kendi toplumunu, kendi halkını sömürme niyetinde olan Arap aşiretlerinin Osmanlı İmparatorluğu'na karşı bir ayaklanması, bir isyanı olarak görüyorum. Yemen'in baş imamı ve baş hakimi İmam Yahya ilk başlarda İngilizlerle işbirliği içerisindeyken özellikle İsmet Paşa'nın dehası ve diplomatik zekası sayesinde Osmanlı Devleti'ne ve Türk ordusuna sadakatini göstermiş, beyan etmiştir. Mekke emiri Şerif Hüseyin ise İngilizlerle işbirliği yapmaya devam etmiştir. Hicaz Yemen Ordular Komutanı Fahrettin Paşa'ya isyan ederek bağımsızlığını ilan etmiştir. Ve tabii İngilizlerin de desteğiyle Hicaz'ın büyük bölümünü ele geçirmiştir. Hicaz Yemen Cephesi Komutanı Fahrettin Paşa ise görkemli bir mücadeleyle Medine'yi korumayı başarmıştır. Hatta bu savunma hem kendi tarihimizde hem de global, uluslararası askeri tarihte Medine savunması olarak geçmektedir. Fakat dönemin Osmanlı Padişahı altıncı Mehmet Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle Medine'yi teslim etme, Medine'den ayrılma kararı almıştır. Büyük komutan Fahrettin Paşa Yemen Hicaz cephesinde kurtarabildiği toprakları kurtarmış fakat Padişah altıncı Mehmet'in kararına boyun eğmek zorunda kalmıştır. Ve yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on dokuza geldiğimizde Osmanlı İmparatorluğu bu cephede, yani Yemen Hicaz cephesinde bütün topraklarını kaybettiğini ve teslim olduğunu ilan etmiştir. Hızlı, detaylı ve basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi yine aynı hızda Yemen türküsüne gelelim. Yemen ve Hicaz cephesi hem askeri tarihimiz açısından hem de genel tarihimiz açısından çok önemli bir yerde bulunmaktadır. Kimi kaynaklara göre yüz binin üzerinde Mehmetçiğimiz hayatını maalesef kaybetmiştir. Bildiğiniz üzere Anadolu kadim bir tarihin üzerine kuruludur. Bizim sözlü edebiyat geleneğimizde her konuda olduğu gibi savaş ve onun yarattığı acılar konusunda da birçok daha sonra anonimleşecek türküler yakılmış, türküler yazılmıştır. Bu türkülerden biri de Yemen türküsüdür. Hemen birkaç bilgi verelim. Bu tarz türkülerin esasen isimleri olmaz. Şiir, türkü isimleri görece yeni bir gelenektir. Bu tarz anonim türküler genellikle yakıldıkları yörenin, bölgenin ismini alırlar. Örnek, Çökertme türküsü ya da ilk mısralarının veyahut en belirgin kafiyelerinin isimlerini alırlar. Örneğin, güzelliğin on par etmez. Nadiren de olsa öne çıkmış konularının anlatıldığı konunun ismini aldığı da görülmüştür. Şimdi bu türküye bir isim vereceksek Muş türküsü diyebiliriz. Çünkü bu türkü Muş'ta yakılmıştır. Tabii Türk halkı tarafından daha çok konu edindiği Yemen Savaşı'nı anlattığı için Yemen türküsü olarak bilinmektedir. Bazı kaynaklarda türküde geçen ifadenin Muş değil, Yemen'de bir şehir veya bölge olan Huş olduğu öne sürülmektedir. Hatta daha da uç yorumlarda ise burası Muş'tur yerine bura Simuş'tur olduğu söylenmektedir. Simuş yine Huş gibi Yemen'de bir şehrin veya bir bölgenin adıdır. Peki hangisi doğru? Bu türkü bir Muş türküsüdür ve orada geçen ifade ne Huş ne de Simuş'tur. Orada geçen ifade Doğu Anadolu bölgemizin en güzel vilayetlerinden biri olan Muş ilidir. Açıkçası Huş ya da Simuş olduğuna dair yapılan yorumların benim nezdimde herhangi bir iler tutar yanı bulunmuyor. Şimdi niye Muş olduğunu gelin beraber inceleyelim. İlk olarak Türkçe dil bilgisi açısından bakabiliriz. Şöyle ki türküde geçen lokasyon Yemen'de bulunan bir bölge. Örneğin Huş olsaydı burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir diye bir cümle kurulamazdı. Çünkü burası huş ise buraya gidilmez. Buraya gelinir, oraya gidilir. Eğer huş olsaydı o türküde geçen ifade şöyle olabilirdi. Burası huştur, gelen gitmiyor, gelen dönmüyor ya da orası huştur, giden gelmiyor denilirdi. Belli ki türküyü yakan ozan buranın Muş olduğunu, buradan gidenin geri dönmediğini belirtmektedir. İkinci olarak da türkünün yöresi. Biraz önce belirttiğim gibi türküler genellikle yakıldıkları yörenin ismini alırlar veya özelliklerini taşırlar. Bu türkü Yemen'de yakılmamıştır. Bu türkü Muş'ta yakılmış, Muş'ta yazılmıştır. Bunu kanıtlayan ikinci önemli kanıt ise şudur. O dönem Birinci Dünya Savaşı zamanında Yemen'e, Hicaz'a gönderilen askerler Muş'ta bulunan bir kışladan seçilip gönderilirdi. Hatta Muş vilayetinde bir yedek subay alayı da bulunmaktaydı. Dikkat ederseniz türkünün bir yerinde dışarıda redif sesi var ifadesi geçiyor. Redif bugünkü anlamıyla yedek subay demektir. Üçüncü olarak ise Muş ve yolu yokuş ikilemi.
Bir türkü veya bir şiir analiz ederken çok teknik bir bilgi vermenin anlamı yok. İşin o aurasını öldürüyor. Fakat bir kanıt sunmak gerekirse Muş gerçekten de yukarıda bulunur. Deniz seviyesinden ortalama bir buçuk kilometre yukarıdadır. Karşılaştırma olması açısından söylüyorum. İstanbul sadece otuz metre, Ankara ortalama dokuz yüz metre, Erzincan bile bir kilometre yukarıdadır. Tabii bu kadar net gerçekliğe rağmen türküde geçen ifadenin Muş değil, Yemen'de bulunan Huş veya Simuş olduğunu öne süren yorumlarda bulunmaktadır. Ben bu yorumlara çok saygıyla yaklaşıyorum ve bir zenginlik olarak görüyorum. Ama biraz önce de söylediğim gibi doğrulukla veya gerçeklikle hiçbir alakası bulunmuyor. Peki bu huş veya simuş durumu nereden çıktı? Elbette ki tüm anonim türküler bir analiz gerektirmektedir. Bir tarihi araştırmak gerektirmektedir. Birçok bilim dalında olduğu gibi tarih biliminde de ilk amaç en az hatalı olanı bulmaktır. Fakat üzücü bir durum vardır ki o da T R T'nin yaptığıdır. Devlet kanalı T R T bu yorumlardan, işte Simuş'tur, Huş'tur olduğunu öne süren yorumlardan etkilenerek bin dokuz yüz doksanlı yıllarda türküde tahrifata gitmiştir. Tam da iletişim araçlarının yaygınlaştığı bir döneme denk geldiği için bu hatalı bilgi kısa sürede yayılmıştır. Her ne kadar T R T iki binlerin başında bu hatasından dönse de artık iş işten geçmiştir. Kısaca özetlemek gerekirse bu türkü Yemen Savaşı'nı, Hicaz-Yemen cephesini konu alan bir Muş türküsüdür. Özellikle Muş'tan seçilip gönderilen askerlerin bir daha geri gelemeyişlerini anlatmaktadır. İstanbul Teknik Üniversitesi Müzikoloji Bölümü öğretim üyesi Songül Karahasanoğlu'nun yaptığı çalışmaya göre bin dokuz yüz kırk dört yılında Ankara Devlet Konservatuarı adına Muzaffer Sarısözen, Halil Bedi Yönetken ve Rıza Yetişen önderliğinde bir derleme ekibi kurulur. Bu ekip birçok türküyü derlemiş, düzenlemiş ve Türk halkına kazandırmıştır. Bunlardan biri de Yemen türküsüdür. Yemen türküsü bu ekip tarafından Duriye Keskin adlı bir Türk lokal sanatçının parçasından derlenmiştir. Dilerseniz benim bu anlattığım bilgilerin daha da detaylısını Sayın Songül Karahasanoğlu'nun ve Muş Valiliği'nin yaptığı çalışmalardan elde edebilirsiniz. Ve hepinizin de bildiği üzere Yemen türküsü modern Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de en sevdiği türkülerden biridir. Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahlede ölüm yok, bu ne şivandır. Şu Yemen elleri, ne de yamandır. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Kışlanın önünde redif sesi var. Bakın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir al fesi var. Kışlanın önünde sıra söğütler, zabitler oturmuş asker öğütler. Yemen'e gidecek bu koç yiğitler. Eli Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Kışlanın ardını duman bağladı, analar babalar kara bağladı. Yemen'e gidene herkes ağladı. Kışlanın ardında yüzüyor kazlar, ayağım ağrıyor, yüreğim sızlar. Yemen'e gidene ağlıyor kızlar. Kışlanın ardında bir kırık testi, askerin üstünde sam yeli esti. Gelinlik tazeler umudu kesti. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor. Acep ne iştir?